Güney Marmara Bölgesi'ndeki Erdek'te Kurban Bayramı tatili dolayısıyla yoğunluk yaşanıyor. Güney Marmara Bölgesi'nin incisi olan tatil beldesi Erdek'te işletmeler bayramı yoğun geçiriyor. Bayramın gelmesiyle plajlarda ve otellerde doluluk oranı neredeyse yüzde yüze ulaştı. İlçe merkezindeki Çuğra ve Kurbağalı plajları tatilcilerle doldu. Aynı zamanda da Kapıdağ Yarımadası'nda İlhanlar, Turanköy, Ocaklar sahilleri de hınca hınç doldu. Erdek'in girişinden ilçe merkezine kadar Adnan Menderes Caddesi'nde uzun araç kuyrukları oluştu. Bandırma Erdek Karayolu'nda da zaman zaman araç yoğunluğu meydana geldi. Tatilini denize girerek ve güneşlenerek geçirmek isteyenlerin yanı sıra deniz aktivitelerine katılanlar da oluyor. Tatilciler denize girme, güneşlenme ve deniz aktivitelerine katılma imkanı buluyor. Erdek'ten Marmara ve Avşa Adası'na gitmek isteyen vatandaşlar ise feribot firmalarının ek seferlerinden faydalanıyor. Yoğun olarak Bursa'dan gelen tatilciler Erdek'in eşsiz güzellikteki koylarında kimi karavanları ile kimisi ise çadırlarını kurarak dokuz günlük bayram tatilini dolu dolu geçirme fırsatı buluyor.